Yanında gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalar. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalar ağlıyor, yazdıklarımı hala biliyor yine gözüm.
Biz geldik.
Bu Sarı niye getirdin ya?
Oğlum zengin parası arabası falan var, kullanırız.
E milletin içinden bununla anlaşabilmek için salak gibi el kol hareketi mi yapacağız?
İdare edeceğiz artık Burak.
Bunun suratı niye düştü lan, anladı mı?
Yalnız hala sağ kulağım duyuyor.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfa. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Sayfalar ağlıyor, yazdıklarımı hala biliyor yine gözüm. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayal. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Sayfalar ağlıyor yaz.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ay çok yoruldum ya, işten çıktım da.
Nasıldı günün?
Güzeldi de seninle bir şey konuşmam lazım. Senden ayrılmak istiyorum.
Sana yüzük...
Uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayalleri. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayallerini. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayallerini. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayallerini. Sayfalar ağlıyor yazdıklarıma, hala geliyor yine gözüm. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun.